Merhaba arkadaşlar, bu haftaki videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu birinci dönem tekrar testlerinden ikincisinin çözümünü yapacağım. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda arkadaşlar e, daire şeklindeki cismin dokuz üzeri x, kare şeklindeki cismin y olduğunu, terazinin dengede olduğunu, x'in y türünden değerini sormuş. Arkadaşlar terazi dengede. Sol kefede iki tane daire şeklindeki cisimden var. Sağ kesede de altı tane kare şeklindeki cisimden var. Bu şu demektir. iki tane dokuz üzeri x, altı tane y'ye nedir arkadaşlar? Eşittir. iki tane dokuz üzeri x, altı tane y'ye nedir arkadaşlar? Eşittir. Burada iki ile altıyı sadeleştirdiğimizde dokuz üzeri x eşittir ne oldu arkadaşlar? üç y oldu. Arkadaşlar üslü denklemi logaritmik denkleme çevirdiğimizde de ne oluyor? Logaritma dokuz tabanında üç y eşittir x oluyor. üç y ne demektir arkadaşlar? üç çarpı y demektir. Biz logaritmadan biliyoruz ki çarpı olduğunda aynı tabanda artı olarak ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. O zaman logaritma dokuz tabanında üç y'yi ben arkadaşlar logaritma dokuz tabanında üç artı logaritma dokuz tabanında y eşittir x şeklinde yazdım. Burada dokuz yerine üç üzeri iki, üç yerine de üç üzeri bir. Buradaki dokuz yerine üç üzeri iki, y yerine de y üzeri bir yazdım. Üstler bölü olarak başa katsayı olarak geçti. bir bölü iki logaritma üç tabanında üç oldu. Artı bir bölü iki logaritma üç tabanında y eşittir ne oldu arkadaşlar? X oldu. Bakın elimde iki tane terim var. Bu birinci terim, bu da ikinci terim. İki tane terimde neler ortak arkadaşlar? bir bölü ikiler ortak. Ben bir bölü iki parantezini alırsam burada ne kaldı? Logaritma üç tabanında üç kaldı. Yani bir. Burada ne kaldı arkadaşlar? Logaritma üç tabanında ne kaldı? Y kaldı. Eşittir x. Yani cevabımız arkadaşlar bir bölü iki çarpı bir artı logaritma üç tabanında y eşittir x. Yani x'in y türünden değeri arkadaşlar. X'in y türünden değeri bir bölü iki çarpı bir artı logaritma üç tabanında ne oldu arkadaşlar? Y oldu. İkinci soruyla devam edelim. İkinci sorumuz gelsin. Evet. Arkadaşlar ikinci sorumuzda Eymen bahçesine düz bir sıra ile belli aralıklarla ağaç dikmiştir. İşte birinci ağaç, ikinci ağaç, üçüncü ağaç.
Her n'inci ağacın birinci ağaca olan uzaklığı logaritma iki tabanında n'dir. Buna göre yirmi dördüncü ağacın üçüncü ağaca olan uzaklığı nedir? Bakın arkadaşlar. Her n'inci ağacın birinci ağaca olan uzaklığı neymiş? Logaritma iki tabanında neymiş? Dikkat edin. İkinci ağaç o zaman n yerine iki yazarsak logaritma iki tabanında iki olur. Bakın ikinci ağacın birinci ağaca olan uzaklığı. Arkadaşlar üçüncü ağacın birinci ağaca olan uzaklığı ne olur o zaman? N yerine üç yazarsak logaritma iki tabanında üç olur. İşte görselde bunu vermiş. O zaman ikinci ağacın uzaklığı iki tabanında iki. Üçüncü ağacın uzaklığı iki tabanında üç. Dördüncü ağacın uzaklığı iki tabanında dört. Bana yirmi dördüncü ağacın uzaklığının, bakın o zaman yirmi dördüncü ağacın uzaklığı ne olur arkadaşlar? Logaritma iki tabanında kaç olur? yirmi dört. Benden yirmi dördüncü ağacın üçüncü ağaca olan uzaklığını soruyor. Yani şundan şunu ne yaparım arkadaşlar? Çıkartırım. Yani logaritma iki tabanında yirmi dörtten logaritma iki tabanında üçü ne yaparım? Çıkartırım. Çıkarttığımda arkadaşlar şunu elde ederim. Zaten tabanları aynı. Aradaki işaret eksi ise ben bunu ne yapabilirim? Bölü şeklinde yazabilirim. yirmi dört bölü şeklinde yazdım. Bu da logaritma iki tabanında kaç oldu? sekiz. O da ne oldu? Logaritma iki tabanında iki yüz elli üç oldu. sekiz yerine iki yüz elli üç yazdım. üç katsayı olarak başa geçti. üç logaritma iki tabanında iki oldu. Zaten logaritma iki tabanında ikinin bir olduğunu biliyoruz. O zaman cevabımız kaç oldu arkadaşlar? üç oldu. Üçüncü sorumuzun cevabı üç. Arkadaşlar üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü sorumuz gelsin. Arkadaşlar üçüncü soruda buradan kalemimizi alalım. Yukarıdaki karenin içindeki sayılar o karenin üstündeki çemberin içinde bulunduğu içindeki sayıların toplamı. Buna göre A artı B ne? Yani arkadaşlar bir yukarıdaki çemberlerin topla içindekilerin toplamına eşit. Yani logaritma iki tabanında dört ile A'yı toplarsam bir olur. Burada ise arkadaşlar logaritma iki tabanında iki kök iki ile B'yi toplarsam iki oldu. O da tamam. Arkadaşlar şuradan işlemlerimizi yapıp A'yı B'yi bulalım. dört yerine iki yüz elli iki yazdım. iki katsayı olarak başa geçti. iki çarpı logaritma iki tabanında iki oldu. Zaten onun bir olduğunu biliyoruz. iki kere birden iki. O zaman iki artı A eşittir bir oldu. A buradan kaç oldu? Eksi bir oldu. Arkadaşlar iki kök iki demek kök sekiz demektir. Kök sekiz demektir arkadaşlar. Ne demektir? Kök altında iki üzeri kaç demektir? üç demektir. Kökün derecesi iki olduğu için ben bunu nasıl yazabilirim arkadaşlar? iki üzeri üç bölü iki şeklinde yazabilirim. İşte arkadaşlar kök sekiz yerine ben iki üzeri üç bölü iki yazdım.
Arkadaşlar şunun üssü bir. Üstler bölü olarak başa geçti. üç bölü iki, üç bölü iki bölü iki, üç bölü üç bölü iki bölü bir, üç bölü iki yaptı. Geriye logaritma üç tabanı iki kaldı. O da bir zaten. O zaman arkadaşlar şuranın sonucu ne oldu? üç bölü iki oldu. üç bölü iki artı b de kaç eşitmiş? iki. Arkadaşlar üç bölü ikiyi bu tarafa attığımızda iki eksi üç bölü ikiden b'nin cevabı ne çıktı? bir bölü iki. A eksi bir, B bir bölü iki. İkisinin toplamı ne oldu arkadaşlar? Eksi bir bölü iki şeklinde oldu. Üçüncü sorumuzun cevabı ne oldu? Eksi bir bölü iki oldu. Dördüncü soruyla devam edelim. Dördüncü sorumuz gelsin. Şimdi arkadaşlar yine şuradan kalemimizi alalım. Beril, Sena, Umay bilimsel hesap makinesi yardımıyla birden yüze kadar yüz sayının farklı, bakın burası önemli, birden yüze kadar yüz tane sayının farklı tabanlarda logaritma değerini hesaplamaktadır. Beril iki tabanında, Sena üç tabanında, Umay beş tabanında logaritma değerlerini hesaplayarak değeri tam sayı, burası çok önemli, olanları defterine yazıyor. Buna göre üçünün bulduğu tam sayı değerleri toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar Beril iki tabanında yazacaktı. Birden yüze kadar. Şimdi arkadaşlar iki tabanında bir tam sayı olmadığı için, bakın tam sayı demişti, onu yazmıyor. iki tabanında ikiyi yazabilir. Sonucu tam sayıdır, birdir. iki tabanında üçü yazamaz çünkü sonucu tam sayı değildir. iki tabanında dördü yazabilir. Yani ikinin kuvvetlerini alacak. birden yüze kadar olan ikinin kuvvetleri, bakın iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz alamaz. Çünkü birden yüze kadar demiştik. iki tabanında ikinin sonucu bir. iki tabanında dördün sonucu ikinin karesi. iki başa geçiyor. Logaritma iki tabanında iki bir. Yani cevap iki. O zaman logaritma iki tabanında sekizin sonucu üç. iki tabanında on altının sonucu dört. Logaritma iki tabanında otuz ikinin sonucu beş. Logaritma iki tabanında altmış dördün sonucu altı. Yani Beril'in toplamları yirmi bir. Sena'da üç tabanında olanları yazacak. Uzatmayalım. O zaman sonucu tam sayı olanlar üç tabanında üç, üç tabanında dokuz, üç tabanında yirmi yedi, üç tabanında seksen bir olur. birden yüze kadar seksen bir. seksen birden sonra ne gelir? iki yüz kırk üç gelir ama birden yüze kadar dediği için ne yapamayız? Alamayız. Bunun sonucu bir. Bunun sonucu iki. üç üzeri üçten üç, üç üzeri dörtten dört. Sena'nın bulduğu değerler toplamında bir, iki, üç, dördün toplamı kaç yaptı? on. Umay'da beş tabanında olanları, yani birden yüze kadar beş tabanında olanları ama sonucu tam sayı olanları. O zaman ne alır arkadaşlar? Ne alır? beş tabanında beş alır, beş tabanında yirmi beş alır, beş tabanında yüz yirmi beş gelir sırada ama birden yüze kadar dediği için yüz yirmi beş alamaz. Sonucu bir, sonucu kaç arkadaşlar?
iki. Umay'ın sonuçları da üç. Bizden ne istiyordu? Buna göre üçünün bulduğu tam sayı değerler toplamı. Evet, Beril yirmi bir bulmuştu toplamını. Sena on bulmuştu. Umay üç bulmuştu. Hepsinin toplamı kaç oldu arkadaşlar? otuz dört oldu. Dördüncü sorumuzun cevabı neymiş? otuz dörtmüş. Beşinci soruyla devam edelim. Beşinci sorumuz gelsin. Arkadaşlar beşinci soru tipik bir logaritma sorusu. Şimdi hemen şuradan kalemimizi alalım. Arkadaşlar şimdi logaritma altı tabanında, logaritma altı tabanında aradaki işaret artı olduğu için ben bunları çarpı şeklinde yazabilirim. O zaman şuradaki ifadeyi ben nasıl yazabilirim? Logaritma altı tabanında x çarpı x artı bir diye yazabilirim. Şimdi arkadaşlar buranın tabanı altı. ikiyi de logaritma altı tabanında yazmak istersen ikiyi de logaritma altı tabanında otuz altı diye yazarım. Çünkü otuz altı altının karesidir. iki başa geçti. altı tabanında altı bir. Yani iki yerine de logaritma altı tabanında kaç yazdım? otuz altı. Arkadaşlar yine tabanları aynı. Aradaki işaret artı olduğu için ben bunları çarpı şeklinde yazabilirim. Bakın otuz altı çarpı şurası otuz altı. otuz altı çarpı kaç olarak yazdım? iki. Arkadaşlar her iki tarafta logaritma altı tabanında olduğu için bunlar birbirini attı götürdü. Geriye x çarpı x artı bir eşittir yetmiş iki kaldı. İstesem ben bu x'i içeriye dağıtarak arkadaşlar ne yapabilirim? İkinci dereceden denklem elde ederim. Denklemi çözüp x'i bulabilirim. Ama hiç gerek yok. Arkadaşlar bu şunların ardışık olduğunu görüyorsunuz. Ardışık iki çarpımı, iki sayının çarpımı yetmiş iki olacak. Tabii ki bu sekize kaçtır? dokuzdur. O zaman x kaç olur arkadaşlar? sekiz olur. Demek ki beşinci sorumuzun cevabı da neymiş? sekizmiş. Altıncı soruyla devam edelim. Altıncı sorumuz gelsin. Belki arkadaşlar bu testteki en güzel sorulardan bir tanesi bu altıncı soru. Hemen altıncı sorumuzu çözelim. Şimdi arkadaşlar ayrıtlarını bana vermiş. iki tabanında seksen bir, üç tabanında yirmi beş, beş tabanında otuz iki. Biz bunları EBOB-EKOK problemlerinde aslında yapmıştık bu tarz sorular ama bu biraz daha farklı. Dikdörtgen prizmasının ayrıtları verilmiştir. İçine en az kaç tane birim küp? Arkadaşlar birim küp nedir? Ayrıtı ne olacak? Bir birim olan. Değil mi? Bir birim. Şimdi arkadaşlar bakın bunların biz değerlerini ne yapmamız gerekiyor? Hesaplamamız gerekiyor. Hesaplayamıyorsak mesela iki logaritma iki tabanında seksen biri tam olarak hesaplayamam. O zaman yaklaşık değerini ne yapmam gerekiyor? Hesaplamam gerekiyor. Arkadaşlar logaritma iki tabanında seksen biri hesaplayamıyorum ama yaklaşık değerini hesaplayabilirim.
Keza üç tabanında yirmi beşi de hesaplayamam ama yaklaşık değerini hesaplayabilirim. Logaritma beş tabanında otuz ikinin de yaklaşık değerini hesaplayalım. Bakın öncelikle logaritma iki tabanında seksen birin yaklaşık değerini hesaplıyorum. Arkadaşlar seksen bir altmış dört ile kaç arasındadır? yüz yirmi sekiz arasındadır. altmış dört yerine iki üzeri altı, yüz yirmi sekiz yerine de arkadaşlar iki üzeri yedi yazarsam o zaman benim logaritma iki tabanında seksen birimin değeri altı ile kaç arasındadır? yedi arasında. Devam edelim. O zaman logaritma üç tabanında yirmi beş hesaplayalım arkadaşlar. Logaritma üç tabanında yirmi beş. Arkadaşlar yirmi beş, tabii üç tabanına göre ayarladığım için, tabanı üç olduğu için üç tabanına göre ayarlayacağım. dokuz ile kaç arasındadır? yirmi yedi arasındadır. O zaman arkadaşlar <clears throat> logaritma üç tabanında yirmi beşte ben iki ile kaç arasında diyebilirim? iki ile üç arasında diyebilirim. Devam edelim. Şimdi logaritma beş tabanında otuz ikiye geldi. Arkadaşlar otuz iki yirmi beş ile bakın beş üzeri iki yirmi beş, beş üzeri üç yüz yirmi beş, beş tabanına göre ayarlandığında nedir arkadaşlar? otuz iki yirmi beş ile yüz yirmi beş arasındadır. Yani iki ile kaç arasındadır arkadaşlar? üç arasındadır. O zaman orası da iki ile üç arasında. Ben arkadaşlar şu ayrıta x dedim, bu ayrıta y dedim, bu ayrıta z dedim. Yani benim x'im altı ile yedi, y değerim iki ile üç, z değerim de iki ile üç arasında. Yani arkadaşlar x değerim altı küsür. altı nokta nokta. O zaman x'i altı alalım. Çünkü içine birim küp yerleştireceğim. Arkadaşlar y değerim iki küsür. Onu da iki alalım. Z değerim arkadaşlar o da iki küsür, iki alalım. Yani arkadaşlar şurası altı, şurası iki, şurası iki. Bunun içine ne yerleştiriyoruz arkadaşlar? Birim küp yerleştiriyor. İşte EBOB EKOK'ta biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Büyük hacmi küçük hacme ne yapıyorduk? Bölüyorduk. Arkadaşlar büyük hacim ayrıtlarının çarpımı yirmi dört. Küçük hacim yani küpün hacmi arkadaşlar birim küp olduğu için nedir arkadaşlar? Ayrıtların çarpımı bir. Arkadaşlar büyük hacmi küçük hacme böldüğümde cevap yirmi dört bölü birden yine ne çıktı? yirmi dört. Demek ki bunun için arkadaşlar yirmi dört tane ne yerleştirebilmişim? Birim küp yerleştirebilmişim. Sıradaki soru yedi. yedinci soruyla devam edelim. yedinci sorumuz geldi. Arkadaşlar yedinci soruda yine klasik bir logaritma sorusu. Buradan kalemimizi alalım. Şimdi logaritma iki tabanında x a ise arkadaşlar bunları yer değiştirirsek şu ne oluyordu? Tersini alıyorduk. O zaman arkadaşlar logaritma x tabanında iki ne olur? Tabii ki bir bölü a olur. Şunu şunu yer değiştirdik. Şunu da tersini aldık.
Şimdi neden böyle bir şey yaptım? Bakın arkadaşlar bana hem x tabanlı bir şey lazım. Bakın işte o var. Bir de sekiz yani iki tabanlı bir şey var. Şimdi arkadaşlar dört yerine ikinin karesi yazalım. Bakın şuradan başladım. dört yerine ikinin karesi. sekiz yerine iki üzeri üç yazdım. Arkadaşlar x'in üssü bir. iki bölü bir. Üstler bölü olarak başa geçti. iki logaritma x tabanında ne oldu? iki artı. Üstler bölü olarak başa geçti. bir bölü üç logaritma x tabanı x oldu. Bakın logaritma x tabanı iki. Logaritma x tabanı ikiyi ne bulmuştum? bir bölü a. Bunun yerine bir bölü a yazdım. Bakın logaritma ne geldi? iki tabanı x. iki tabanı x yerine de ne yazdım? A yazdım. Arkadaşlar buranın sonucu iki bölü a. Buranın sonucu a bölü üç. Payda eşitlediğimde ne oldu arkadaşlar? altı artı a kare bölü üç a şeklinde oldu. Birinci sorumuzun cevabı da buydu. Arkadaşlar sekizinci soruyla devam edelim. sekizinci sorumuz gelsin. Evet, sekizinci sorumuz geldi. <clears throat> Buradan kalem alalım. Bir bakteri türünün sayısı her üç saatte iki katına çıkmaktadır. Başlangıçtaki bakteri miktarı yüz elli olduğuna göre kaçıncı saatin sonunda bakteri türünün sayısı ne olurmuş arkadaşlar? dört bin sekiz yüz olur. Arkadaşlar önce ben bunu T Y T ne mantığıyla çözdüm? Problem mantığıyla çözdüm. Başlangıç yüz elli. Arkadaşlar her üç saat üç katına çıkıyor. üç saat sonra kaç oldu? üç katı üç yüz. üç saat daha geçti, iki katı altı yüz. üç saat daha geçti, iki katı bin iki yüz. iki katı iki bin dört yüz. iki katı dört bin sekiz yüz. Bakın dört bin sekiz yüz oldu. Kaç tane üç saat sonra? Bak bir tane, iki tane, üç tane, dört tane, beş tane. Demek ki beş tane üç saat. beş tane üç saat ne yapar arkadaşlar? Tabii ki on beş saat yapar. Böyle yapılabilir. Bu birincisi. İkincisi, denklem mantığıyla çözelim. A tane ne olsun arkadaşlar? üç saat olsun. O zaman yüz elliyi ben, çünkü her üç saatte yani her A'da iki katına çıkacak ya, o zaman iki üzeri A olacak. yüz elli çarpı iki üzeri A dört bin sekiz yüz. Buradan A işlem yaptığımızda kaç bulduk? beş. Demek ki arkadaşlar beş tane, bakın beş tane üç saat. beş tane üç saat ne oldu? on beş saat oldu. Buradan da ne yapabilirdik? Bulabilirdik. sekizinci sorumuz neymiş? on beş saatmiş. dokuzuncu soruyla devam edelim. dokuzuncu sorumuz gelsin. Arkadaşlar dokuzuncu soruda basit bir logaritma sorusu. Hatta logaritma sorusu bile denmez. Bu bir arkadaşlar üslü denklem sorusu.
Adanın kumbarasında başlangıçta bir miktar para vardır. Ada her ay kumbarasına bir miktar para attıktan sonra para miktarı önceki miktarının üç katı oluyor. Buna göre x'inci ayda biriken para işte üç üzeri x artı dört ise başlangıçta kumbarasında kaç T L vardır diyor. Arkadaşlar adanın başlangıçtaki parasına ne dedim ben? A dedim. Birinci ay. Arkadaşlar bakın ne diyor? Her ay kumbarasında biriken para bir miktar para atıldıktan sonra bir önceki miktarın kaç katı oluyor? Üç katı. Bakın birinci ay bir miktar para attı, bir öncekinin üç katı oldu. İkinci ay bir miktar para attı, üç katı oldu. Üçüncü ay bir miktar para attı, bakın üç katı oldu. X'inci ay. Şimdi buradaki ilişkiyi bir görelim arkadaşlar. Bakın birinci ay üç aydı, üç A oldu. Yani birinci ay üç yerine üç üzeri bir. İkinci ay dokuz yani üç üzeri iki. Üçüncü ay yirmi yedi aydı yani üç üzeri üç. Demek ki üçüncü ay üç üzeri üç ise x'inci ay ne olacak arkadaşlar? üç üzeri x çarpı ne olacak? A. İşte olay bu. X'inci ayda, x'inci ayda ne kadar oldu arkadaşlar? üç üzeri x çarpı a oldu. Demek ki üç üzeri x çarpı a neye eşit olacak? üç üzeri x artı dörde eşit olacak. Bakın basit bir ne oldu? Üslü denklem oldu. Bu üslü denklemi çözdüğümde üç üzeri x artı dört yerine üç üzeri x çarpı üç üzeri dört yazdım. üç üzeri x'ler gitti. A buradan kaç çıktı arkadaşlar? seksen bir. Bana başlangıçtaki kumbarasındaki parayı soruyordu. Zaten ben başlangıçtaki kumbarasına ne demiştim? A demiştim. A buradan kaç oldu? seksen bir oldu. dokuzuncu sorumuzun cevabı seksen bir. onuncu soruyla devam edelim. Bu, bu videomuzun son sorusu arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda da kalan on soruyu inşallah çekip size göndereceğim. Evet, bu videomuzun son sorusuyla devam edelim. Şimdi arkadaşlar, buradan kalemimizi alalım. Soru biyoloji sorusu gibi gözükse de anladığım takdirde çok basit bir soru. Bir erkeğin kalp krizi geçirme olasılığı P. Kandaki kolesterol miktarı C. Kandaki lipoprotein miktarı H. P ile C H arasındaki ilişki buymuş. Yani arkadaşlar P bir virgül otuz altı çarpı ln C bölü H eksi bir virgül on dokuz olarak modellenmiş. Kolesterol miktarı dört yüz yirmi. Arkadaşlar biz kolesterol miktarına ne demiştik? C. Demek ki C kaç olacak? dört yüz yirmi.
Lipoprotein neymiş? yüz kırk. Arkadaşlar lipoprotein yerine de ben ne demiştim? H demiştim. O zaman H ne oldu? yüz kırk oldu. Bu değerlere sahip bir erkeğin bana kalp krizi geçirme olasılığını soruyor. Kalp krizi geçirme olasılığına da P demiştim. P nedir? Zaten formül var işte arkadaşlar. P ile C H arasındaki ilişki neydi? P eşittir bir virgül otuz altı çarpı ln C bölü H eksi bir virgül on dokuz. Yerine koyalım. P eşittir bir virgül otuz altı çarpı ln C yerine dört yüz yirmi, yüz kırk koydum. Eksi bir virgül on dokuz. Arkadaşlar şu bölmeyi yaptığımda ne oldu? dört yüz yirmi bölü kırk üç yaptı. bir virgül otuz altı çarpı ln üç. Ln üç. Şimdi buranın sonucu üç. Eksi bir virgül on dokuz. Arkadaşlar soruda ln üçün yaklaşık değerini bize vermiş bir nokta bir. Ln üç yerine de bir nokta bir yazdım. O zaman P neye eşit oldu? bir otuz altı çarpı bir nokta bir eksi bir virgül on dokuz. İşlem önceliği çarpmadı. Arkadaşlar bir otuz altı ile bir nokta biri çarptığımda bir virgül dört yüz doksan altı oldu. bir virgül doksan altıdan da bir virgül dört yüz doksan altıdan da bir virgül on dokuz çıkartırsak buradan P ne çıktı arkadaşlar? sıfır virgül üç yüz altı oldu. Demek ki onun sorumuzun cevabı bir erkeğin şu verilenlere göre kalp krizi geçirme olasılığı neymiş? sıfır tam binde üç yüz altıymış. Bu haftalık videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.